Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldin. Hayatını olumsuz yönde etkileyen durumlarla daha güçlü baş edebilmen için elimden geldiği kadar YouTube kanalımda senin için bilgiler paylaşmaya gayret ediyorum. Bu videomda da sana uyku probleminin üstesinden gelebilmen için önemli olduğunu düşündüğüm bir takım tavsiyeler vermek istiyorum. Uyumakta zorluk yaşamak hem ruh hem de beden sağlığını olumsuz yönde etkilemekte. Uykusuzluk günlük hayatında birçok soruna yol açabiliyor. Üretkenliğiniz azalıyor, ekonomik sorunlar yaşamanıza neden olabiliyor, başarınızda sıkıntılar oluşabiliyor. Uyku sorunu yaşayan birisi ertesi gün kendini daha gergin, sinirli hissedebiliyor ve bu nedenle çevresindeki kişilerle kurduğu ilişkilerde bir takım sorunlar yaşayabiliyor. Aynı zamanda gündüz uyku hali, yorgunluk hissi, motivasyon kaybı ve dikkat sorunları uykusuzluk problemine bağlı olabilecek görülen sorunlar arasında. Çoğu zaman uyku alışkanlığınızın bozulmasına neden olabilecek birçok psikolojik ve bedensel sorunlar olabilir. Uykusuzluk sorunu uykuya başlamada güçlük, uykuyu sürdürmede güçlük ve erken uyanma şeklinde olabilir. Uykuya başlamada zorlanma ve uyuyamama sorununu sürdüren etmenler üzerinde düşünecek olursak, öncelikle kaygılı, endişeli, takıntılı, mükemmelliyetçi olmanız özellikle uykuyla ilgili bu sorunu yaşamana neden olabilir. Aynı zamanda stresli yaşam olayları yaşıyor olman, ruhsal bir hastalık gibi durumlar uykusuzluk sorununu başlatabilir. Uykusuzluğunuzu sürdüren durumlar devam edecek olursak, yatakta çok fazla zaman geçirmeniz, uyuyamayacağınıza yönelik endişeli düşünceleriniz, çok fazla kafein alımı, özellikle 2 fincandan fazla kahve içmek, uykusuzluğun sürmesinde önemli rol alır. Diğer uykusuzluğu sürdüren etmen ise düşüncelerinizdir. Eğer uyku uyuma davranışınla ilgili endişeli bir düşünce içerisine girip en az 8 saat uyumalıyım gibi bir beklenti içerisine girme, uyumanı emin ol zorlaştıracaktır. Uyanık olmanıza rağmen yatakta kalmayı sürdürmeniz daha fazla uyanık olmanıza ve bu nedenle uyumadığınız için daha fazla hayal kırıklığı ve kaygıyı da beraberinde getirecek. Zihniniz yatağı uyanık kalma ile eşleştirecektir.
Günlük hayatınızda yaşadığınız olaylara yüklediğiniz anlamlar, düşünceleriniz bir takım duygular hissetmenize neden olabilir. Özellikle yaşantındaki durumlara karşı hatalı bir düşünceyle baktığında hissettiğin olumsuz duygunun yoğunluğu artabilir. Kendini daha kötü hissedebilirsin. Uyku sorununda da bu hatalı düşüncelerin nedeniyle kendini daha kötü hissedebilir, uykusuzluk problemin daha çözülmez hale gelebilir. Bu nedenle uyku probleminle ilgili zihninden neler geçtiğini, neler düşündüğünü mutlaka gözden geçirmen gerekir. Uykusuz kalmana neden olabilecek bazı hatalı düşüncelerin şunlar olabilir. Uyku her şeydir. Uyuyamazsam çok kötü olur. İyi bir uyku uyudum diyebilmem için en az 8 saat uyumalıyım. 8 saatten az uyuduysam eğer vücudum dinlenemez ve ertesi gün çok kötü geçer. Bu hafta uyuyamadım, yine uyuyamayacağım. Günüm çok stresliydi, yine bu akşam uyuyamayacağım. Nasıl olsa uyuyamayacağım. Uykusuzluk bizim ailede genetik. Ne yaparsam yapayım ben uyuyamam gibi farklı şekillerde hatalı düşünceler içerisinde olabilirsin. Bu hatalı düşüncelerinden dolayı iç dünyanda, zihninde uykusuzluğa bir şartlanmışlık oluşturur. Bu hatalı düşünceler uykusuzluğun başlamasına ve sürmesine neden olur. Siz de uyku ile ilgili aklınıza gelen hatalı düşüncelerinizi tespit edebilir. Önemli olan her günü yeni bir gün olarak değerlendirmek, uyku üzerinde oluşan ön yargılarınızı kırabilmek ve bu ön yargılarınız üzerinde düşünebilmektir. Şimdi sana uyku için basit öneriler vermek istiyorum. Umarım bu önerilerim senin uyku sorununu çözmende de yardımcı olur. Yatağına sadece uykun geldiğinde gitmelisin. Genelde uyku sorunu olan insanlar uykusu olmasa bile yatmaya devam ederler. Uykuları olmadığı için uyuyamadıklarında kendilerini daha kötü hisseder. Bu durum için kaygılanır. Bu kaygılarından dolayı uyku uyumak bir kabusa dönüşebilir. Bu yüzden uykun ne zaman gelirse o zaman yatağa gitmen faydalı olacaktır. Uyumak için kendini zorlamamış olacaksın. Bu da üzerinde kaygı yerine rahatlık hissi oluşturacak. Uyku yapılması gereken bir görev gibi algılamayıp buna ihtiyaç duyduğunda gerçekleştirdiğin bir eylem olacaktır.
Yattıktan sonra ışıklarınızı mutlaka söndürün. Işıkların açık olması zihninizi uyarabilir. Uyarılmış bir zihin ise uykuya geçmekte zorlanabilir. Yatak odan aşırı gürültülü, ışıklı, soğuk ya da sıcak olmasın. Yatak odanın uyku için ideal koşullar oluşturmalısın. Yatağını uyku ve cinsel aktiviteler dışında kullanmamalısın. Yatak zihniniz için sadece uyuma yeri olarak tekrar şartlandırmalısın. Yatağında kitap okuma, telefonla oynama ve televizyon izleme, bu gibi etkinlikler yapmak zihni uyandırır. Uykuya geçmekte zorluk çıkartabilir. Bu yüzden bu alışkanlıklarını yatakta yapmamalısın. 20 dakika geçmesine rağmen hala uyuyamadıysan yatağında mutlaka yatak odanı terk etmelisin. Önemli olan uyumak için kendini zorlamamak. Kendini zorladığında daha fazla endişelendiğini unutmaman gerekir. Uykun geldiği zaman tekrar yatağına dönebilirsin. Yatakta aklına düşünceler geldiğinde başka bir zamanı düşünmeye ertele. Bu düşüncelerin yerine seni huzurlu, rahat hissettiren bir olay ya da manzara hayal edebilirsin. Bu sayede zihnini ve bedenini rahatlatmış olacaksın. Rahatlayan zihin ve bedenin uykuya geçmesi daha kolay olacaktır. Zihnini ve bedenini nelerin rahatlattığını iyi bilmen gerekir. Gece ne kadar uyuduğuna bakmaksızın her gün belirli saatte kalkmak için alarm kurmalısın. Sabah alarm ile uyandığında mutlaka yatağından çıkman gerekir. Dinlenmek için uyumaya devam edersen uyku ritmin tekrar bozulacak ve bu tekrar sorun haline gelecektir, unutma. Gündüzleri çok yorucu olmaması şartıyla fiziksel egzersizler yapabilirsin. Açık havada yürüyüş yapmak gibi mesela. Uyku saatine yakın yemek yeme, özellikle yağlı yiyeceklerden uzak durmaya çalış. Çay, kahve, kola gibi kafein içeren içecekleri az tüketmeye çalış. Mümkün olduğunca akşam içmekten kaçınmalısın. Akşamları süt içmek, yoğurt yemek uykunuzun daha çabuk gelmesini kolaylaştırabilir. Akşamları mümkünse ılık bir duş almaya çalışın. Yattığın zaman ya da yatmadan hemen önce gevşeme ve rahatlama egzersizi yapman işe yarayabilir. Gevşeme ve rahatlama egzersizlerinin yanında derin nefes egzersizlerini de kullanabilirsin. Bununla ilgili 142 nefes egzersiz tekniğini kısa videolarımda bulabilirsin. Bazen uyuyamayacağınıza dair kaygınız yoğun olabilir. Bu kaygınızı azaltmak için gece boyunca uyanık kalmaya çalışın. Bu uygulama sayesinde uyuyamayacağınıza dair aşırı kaygınızın gerçekçi olup olmadığını anlamanız kolaylaşacaktır. Muhtemelen bir süre sonra Uykunuzun geldiğini fark edeceksiniz. Bütün bu uygulamalardan sonra eğer fizyolojik bir probleminiz yoksa uyuyabileceğinizi söyleyebilirim. Birkaç gece deneyip hemen pes etmeyin. Uygulamaları uykunuz düzene girene kadar uygulamaya devam etmenizi istiyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.